Kıymetli hocam, ne olursa olsun kalp kırmamamız gerekiyor. Rabbül Alemin yani bizi türlü türlü imtihanlara sokabilir. Eşinle imtihan olabilirsin, arkadaşınla imtihan olabilirsin, dostunla imtihan olabilirsin, anne babanla imtihan olabilirsin, çalıştığın iş yerindeki arkadaşınla imtihan olabilirsin. Ama yine de çok çok dikkat etmemiz gerekiyor ki, bakınız, müminin kalbi o kadar değerli ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Kabe'nin üzerine çıkıp, Beytullah'ın üzerine çıkıp, Cenab-ı Allah'ın yeryüzündeki evinin üzerine çıkıp o taşlara basıp orada ezan okuyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönüp de Kabe'ye şöyle buyuruyordu. Diyordu ki, ey Kabe, müminin kalbi senden daha değerlidir. O yüzden Kabe'den bile daha değerli olan bir mümin kalbini kırmaktan kaçınalım. Her ne olursa olsun biz çok kırılmış olabiliriz, biz çok kırgın olabiliriz ama aynı şekilde biz kırmayalım. Cenab-ı Allah yapmış olduğumuz bütün hatalarımıza karşı, hatalarımızla, günahlarımızla bizleri af-ı mağfiret eylesin inşallah.